Bir sınıftaki öğrenciler ikişerli oturduğunda 9 öğrenci ayakta kalıyor. Bakın ikişerli oturduğu zaman 9 öğrenci ayakta kalıyor. Biz öğrenci sayısına ne diyelim? X diyelim. Üçerli oturduğunda ise 2 sıra boş kalıyor. Bir sıraya da bir kişi oturuyor. Bakın burası önemli. Buna göre sınıfta öğrenci sayıları kaçtır? Hemen tekrar bakıyoruz arkadaşlar. Sıra sayısına biz ne dedik? X dedik. Ondan sonra ilk etaptan neydi? 2 kişi oturduğu zaman 9 kişi boş kalmıyor muydu? Sıra sayısı x ise kaç tane sıra varsa 2 ile çarpıyoruz. Yani 2x ile çarptım. Artı ama 9 tane öğrenci de ayakta kalıyor. Şimdi ikinci mantığa geliyoruz arkadaşlar. Bu ikisi birbirine eşit olması gerekir bakın. Üçerli oturduklarında ise 2 sıra boş kalıyor. Bir sıraya da bir kişi kalıyor. Bir kişi oturuyor. Demek ki 3 tane yani x tane x tane masa sıramız yok muydu? Vardı. 3 tanesine 3 kişi oturmayacak. Yani 2 sıra boş kalacak. Bir sırada bir kişi oturuyor. Onu bir kenara ayırıyoruz. Yani kaç tane sıram kaldı? X eksi 3. Burada kaç kişi oturacak? 3 kişi oturacak. Aynı zamanda arkadaşlar 2 sıra boş kaldı. Orada öğrenci yok. Ama bir sırada bir kişi kalmıştı. Ona 1 ekliyorum ben. Dolayısıyla burası tekrar 2x artı 9 oldu. Eşittir. 3 kere x, 3x, 3 kere eksi 9, eksi 9 artı 8 oldu. Yine 2x artı 9'u aynen yazıyorum. Buradan 3x kaldı. Eksi 9, pardon burası 1'di. Burası ne oldu? Eksi 8. Eksi 9 artı 1 eksi 8 eder. 2x'i bu tarafa attığım zaman x burada kalır. Eksi 8'i bu tarafa attığım zaman artı 8 olarak geçer ve 9 olur. Demek ki 17 tane sıram varmış. Götüreceğim, herhangi birinin yerine yazacağım arkadaşlar. Yani 2 çarpı 17 artı 9. Birincisinde yerine yazarsam eğer. 2 kere 17 34 artı 9 ne yapar arkadaşlar? Buradan da 43 öğrenci.